Çek çek. İyi çek. Hatta YouTube'da paylaş. Oğuz çilek doğuruyor diye. Çok mu komik bir kadın? Çek.
Kesmiyorsun hayatım, o yeşili tamamen kesmen gerekiyor.
Niye o zaman tutup tutup yiyorsun işte buradan. Ne alakası var?
Hayır. Hayır.
Hadi canım buradan.
Tamamen bak buradan kesiyorsun ve şey olması lazım.
Dur.
Temiz. Evet. Öyle. Böyle kesmen gerekiyor hepsini.
Emredersin sen çürüt.
Emir değil. Şöyle.
Sen çürüt yeme.
Öyle değil. Böyle.
Ben bunlara para vereyim sen yeme.
Çilek böyle temizleniyor bir tane.
Ya sen ne anlarsın ya?
Öyle mi? Ben
Allah'ın Rus'u ya. Allah'ın Moldov'u ya.
peki öyle olsun. Değiştir benim bir tane.
Ama ne değiştireceğim? Yeter. Ben ağzım payını aldım. Yeter artık.
Mm-mm. Kesemedin.
Daha ne keseceğim canım, orası yenir.
Mm-mm. İşte öyle.
Oo mıncık mıncık uğraş, sabaha kadar uğraş.
Öyle. Ben her zaman yapıyordum.
Yalancının.
Şey olsun, mumu yaksın.
Hmm. Önden buyurun hanımefendi.
Sana beyefendi. Güzel şey yıka. Evet. Aferin sana.
<clears throat>
Bak bunlar kalacak işte, evet. Sadece bu uzunlar alakası yok. Şey götü de şey yapman gerekiyor. Evet. Aferin sana.
Senin götüne şimdi ben başlayacağım birazdan.
Kes. Evet. Aferin sana.
Çilek ziyanlığı. Bu kabuğundan tutu yenir. Bunun özelliği odur hanımefendi.
Öyle mi?
Bu ekstra ince iş yaptığın senin.
Ama bir tane bunlar bizim bahçede yetiştirilen bir şey değil. Satın alınan bir şey.
Ay çok bahçede sanki var da.
Var tabii ki. Ama ufak, bizimkiler çok ufak ve gerçekten çilek.
Zaten çilek büyük olmaz zaten.
Çilek kokuyorlar öbürler.
Çilek
Bunlar kokmuyorlar doğal olarak.
kokuyor kokuyor.
Bunlar iki yan yana mı?
Evet.
Öyle bir şey olamaz işte. Çilek böyle olmaz.
Çünkü bu mevsimde çilek olmaz da ondan. Erken çıktı çünkü bunlar. Bunlar sera çileği bunlar.
Kendini itiraf ettin işte şu anda.
Daha çekecek misin?
Niye?
Çok mu hoşuna gitti?
Yok. Sen nasıl temizlediğini hoşuma gidiyor tabii ki. Çünkü sen karıda iş yok.
Ne yapayım? Karada iş yok, ben yapıyorum.
Tabii.
Aa.
Kocam da iş yok. Hiçbir zaman bir şey yemek yapmadık hayatında. Sadece omlet yapan insan şu anda çilek temizliyor.
Ben yemek önüme konur yerim.
Ha, tabii.
Anladın?
Sen çorapların nerede hayatım?
Ağzımda.
Bugün bile sordun bana.
Ben kendim buldum. Sana sordum, cevap geldi mi?
Ama hayır, çorapları ben mı takip etmem gerekiyor?
Tabii ki her şeyi takip edeceksin.
Neden?
Evin kadını değil misin?
Değil mi? Ben şey robot ev kadınıyım.
Robotla ilgisi yok bunun. Benim ev kadını robot mu oluyor Vika?
Niye ben sen çorapları takip edeyim?
Ev kadını.
İşte sen de ev kadını oldun şu anda. Ne kadar güzel ev kadını olmak değil mi bir tane ya? Bir bak. Söyle kamerada ev kadını olmak ne kadar güzel bir şey.
Ben ev erkeğiyim, ev kadını değilim.
Hayır, şu andaki sizdenki şeyleri alalım. Lütfen.
Oh, çok komik.
Lütfen alalım hadi.
Hiçbir şey almayın bence siz benden.
Öyle mi? Neden? Duyguları alalım bir tane.
Duygu mu ne bu be?
Evet, duyguları alalım hadi. Söyleyin. Ev kadını olmak nasıl bir şey?
İğrenç.
Neden?
Uğraşamam böyle şeylerle.
Aa,
Hem çalış hem ev kadını yap.
yok, çalışma diye düşün.
Aa!
Yani şey. Şöyle düşün, çalışmıyorsun. Evdesin tamamen. Bu işi yapar mısın her gün?
Hayır.
Neden?
Sen yaparsın ondan.
Tamam, ben çalışıyorum zannet, sen evdesin. Yerleri değiştirdik. Ne yaparsın?
Bilsem yaparım ama benim bir alışkanlığım yok.
Evet, yarım şeyi attın belli.
Onun da bir usulü vardır illa ki öğreniriz.
Ama size bıraktık işte efendim.
Bırakma dedik, niye bıraktın?
Çünkü bütün Türk erkekleri artık öğrensin nahuy.
Hı, bak ellerimi yıkadım, daha doğru, daha güzel oldu, evet. Elle yapmak gerekiyormuş. Anladım.
Günaydın.
Böyle tabii ziyan edersin.
Yes. Gerçekten ev hanımı olmak istemez misin?
Hayır.
Neden?
Sevmem.
Neden?
Ben Ebru Cebbar'dan değilim ben.
Neden?
Sevmem.
Neden?
Fenalık gelir bana.
Neden?
Sevmem. Fenalık gelir. Sevmem.
Çorapların nerede?
Ağzımda bir çoraplar getiriyorum.
Bugün sordun bana çoraplar nerede diye.
Yeni aldıklarımı sordum.
Tamam.
Çürük.
Ama ben sen çorapları takip etmek mi zorundayım?
Evet.
Neden?
Ben öyle istiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Başka bir şey istemez misin?
Ne gibi?
Ne bileyim, başka bir şey de seni takip etmek.
Ay yeter bir tamam hadi. Sıkıldım.
Niye ben senin çorapları takip etmek zorundayım?
Beni yorma Vika hadi.
Yormuyorum, soruyorum. Sen niye çorapları ben niye takip etmek zorundayım?
Yoruyorsun.
Neden?
Burada evde yaşıyorsun. Karımsın.
Tamam da sen çorapları çıkarttın nereye, ben niye takip ediyorum?
Çorap çıkartmadım. Çoraplar yeni çoraplar. Sıfır.
Öyle mi?
Aha.
Sıfır, sen kendin attın şey masa üstünde.
Hı.
Sonra gittin buldun değil mi?
Evet. Sorarken geldi aklıma.
He. Ha, sonra geldin. Ama ben onlara dokunmadım işte.
Aman dokunma Vika.
Çünkü sen her şey koydun elinden. Dokunmadığım zaman her şey buluyorsun. Dokunduğum zaman bulamıyorsun.
Aferin sana. Kafan çalışıyor. Az bir şey zeka var kafada. Bir şey kalmış.
Thank you very much. Peki ben bir şey temizlik bir şey yaptığım zaman ne diyorsun bana?
Ne diyeyim, eline sağlık diyorum, ne diyeceğim?
Öyle değil. Her şey kaldırıyorsun bilmem ne, ben bir şey bulamıyorum. Her şey dağınık kalacak evde demiyor musun?
Dağınık kalsın değil, bildiğim yerde kalsın diyorum.
Hmm.
Dağınıklık başka bir şey, bir şeyin bilindiği yerde kalması başka bir şey.
Ama bizim her tarafta dağınık kalıyor işte.
Hı hı. Peki.
Öyle değil mi?
Aha, aha.
Hayatım yarım çileği attın bir tanem.
Sayende.
Niye benim sayemde oluyormuş? Neden?
Canım öyle istiyor.
Canım öyle istiyor ne demek ya? Şimdi üstüne pudraya şeker koyar mısın?
Var mı koyayım? Olsa koyarım.
Yok koyma, boşver, böyle koy.
Ben severim pudra şekerini.
Yok böyle yiyelim daha iyi. Oğuz.
Hı.
Peki beni değiştirmek ister misin?
Bu ne ya? Şey misin sen? Makine misin değiştireceğim? Oyuncak mı lan bu?